Ne oluyor, bu sesler neydi? Ha, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Garten of Banban diye bir oyun oynayacağız. Daha önce videosunu izlemedim. İçinde gizemleri bulacağız. Bu ne? Ne oluyor? Bak şurada tahtalar çıktı. Tahta ve çekiç. Kapı açıldı. Birazcık e, küf tuttu. Işıklar söndü ve başladık mı? Öldük mü, başladık mı? Dokunuşlarımı şöyle görebilirsiniz. Bu oynama tuşu herhalde. Hmm. Bu ne? Şurada bir kapı var. Az önce orada ka- kat gibi bir şey aldık. İkisinden rengi ama şuraya mı tıklayacağım? Ne oldu? Ha. Şimdi ne oldu? Ne oluyor? Oyun mekanikleri mobilde bayağı zor. Garten of Banban One'dayız. One ücretsiz. Arkadaşlar benim bildiğime göre Garten of Banban Chapter üç ve Chapter iki çıkmış. Onlar paralı sadece. Garten of Banban Chapter bir paralı değil. Bu, bu ne? Bak, kafama çarptı. Bu ne? Düğme mi bunlar? Ben basamıyor muyum düğmelere? Drone'la mı basacağız bu arada düğmelere galiba? Bu sarı bir şey çıktı. Bas drone. Acaba diğerine mi basacaktık? Evet, bununla basılıyormuş. Oyunda birkaç ayrıntı biliyorum. Önceden söylemişlerdi. Oyuna başlamadan önce şeyler okunuyor. O çıkan yazıda falan. Lan o da bir şey izliyordu bize. O kim? Şimdi hangisine gideceğiz? Buraya gidelim ilk. Burasını merak ettim. Birisi bizi izliyor. Bu, bunun, bunun içinde yum, bu ne? Yumurta ve mavi yumurta. Hakikaten yumurtaymış. Opila Bird Mission. Opila Bird is hungry, fed.
Tamam. altı tane yumurta toplayacakmışız. Herhalde bunlar yumurta. Şurada var mı bir tane? Şurada var mıydı ki? Bir dakika, orada bir tane var. Ne yapacağız? Dur, şuraya çalalım. Şuraya da bir bakacağım. Orada bir tane düğme. Burada da bir tane düğme var. Buna da basalım. Şimdi o da oradaki buton, buton kendi kendine basıldı mı? Yoksa aktif mi oldu? Yoksa zaten aktif miydi? Şu an kafam çok karışık. Tamam, ne oldu? Aa, buradaki yumurta düştü. Ben size demiştim bir tane var diye. Şuraya bakalım. Şöyle şöyle bakalım. O pule kuşunun görevini yapacağız herhalde. Şurada bir tane daha var. Aha, tamamdır. Biraz daha şöyle ayarlıyorum böyle. Tamam, bu kadar mıydı? Altı tane toplamışızdır herhalde, değil mi? Şimdi ne yapacağız? Opla böyle hepsini birden atamıyor muyuz? Tek tek gidiyor. Biraz daha mı bulacağız yumurta? Lan nerede var? Şurada bir tane kalmış. Onu nasıl görmemişiz biz? Atla. Aa, bir dakika dur dur. Ben bunları çok seviyorum. Birazcık burada oynayacağım. Tabii oynanırsa. Yok, oynamıyorum. Bizim amacımız galiba kaybolan çocuğumuzu bulmakmış. Ya şu drone'u aldığımız yerde bir tane not vardı. Oraya bakacağım. Drone'u aldığımız yer neredeydi? Şuradaydı herhalde. Bir dakika bakacağım. Yok, burada değil. Ha, şurada bir tane bir şey vardı. Bu ne ne mami?
Kyler'ın onu sevmesi için Monster'la savaşmam lazım diyor. O zaman o kuş Monster mıydı? Bizi öldürmeye mi çalışıyor? Oo. O zaman neden yapmadı? Seni kandırmışlardı belki de. Ne yapacağız? Yine mi bu butona tıklayacağız? Daha kart almıştık. O kartlar mı tıklıyor acaba butona? Ama önünde duvar var ki nasıl geçecek? Oo kırdı. Oğlum sen ne kaslı bir buton olmuşsun. Burada da bir tane not var. Şöyle bakalım. Direksiyon one. Şurada bir tane bir şey yazıyordu. Sharing caring. Your pancreas is mine mı? Senin pankreasın benim olacak. Burada ne yazıyor? Bambolena size. Kindergarten is fresh so it error. Burada Kaptan Phil size oga boga boga oga. Presto jump. Bir dakika, şurada bir düğme var. Hoppala. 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 Ya basacağız. Bu düğmelerin bazılarına boyumuz yetmiyor. Yetmiyor. Basacağız işte. Lan hayır gitti. Geri basarsam ne olur?
Bir şey anlamadım. Ama neyse. Bak neyse diyorum. Şuraya basacağım. Yine mi etkili yani şey yapıyor? Ha tamam. Bu ne? Şurada da bir tane yumurta var. Eksik mi topladık acaba? Ama altı tane toplamıştık. Biz yedi tane varmış yumurta. Hayır. Bozuk para gibi miyiz ya? Arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük bu kadar çekiyoruz. Yarın bitireceğiz. Size söz veriyorum. Görüşürüz. Messi.